Hızlı Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere tasarruflu musluk başlığı nasıl takılır onu göstereceğim. Bunu BİM'den aldım. 35 TL'ydi. 25 liraya düşmüş. Şu şekilde görseli de hemen ürünün içinden neler çıkıyor onu göstereyim. Şu başlığımız, takacak olduğumuz kademe ayarı şuradan yapılıyor. 3 farklı ayar var. Sonra bir de contalar çıkıyor ve düşürücü çıkıyor. Şöyle bu düşürücümüz yerine takmak için, bunlar da contalar. Nasıl takıldığını size göstereceğim. Benim musluğum şu şekildeydi. Açtığım zaman göreceksiniz. Şu içindeki kısım çıktığı için gelişi güzel su akıyor ve sıçrama yapıyor. O yüzden bunu almayı ihtiyacı hissettim. Bunu kapattım. Şu ucundaki kısmı sökmeniz gerekiyor. Çevirerek sökebilirsiniz. Çıktıktan sonra şu parçayı buraya takacağız. Onun için de conta kullanmanız gerekiyor. Şunun şöyle göstereyim. Büyük kısmına büyük conta, şu küçük kısmına da küçük contayı takacaksınız. İki tane conta çıkıyor. Ben şimdi onları takıyorum. Şöyle göstereyim size de. Çevirerek takacağız. Şu an telefonla takamadığım için durduracağım. Ama şu şekilde bunu çevirerek takmam gerekiyor. Evet, şu şekilde yerleştirdim. İnce olan kısmı şu takacağımız aparata geldi. Kalın kısım musluk tarafına geldi. Şöyle hafifçe sıkıyorum. Şimdi bunu musluğa takmamız gerekiyor. Bunu da çevirerek zaten sıkılıyor. Bunların sağlamlaştırmasını yaptıktan sonra videoya devam edeceğim. Evet, aparatımızı taktık. Şu şekilde gayet sağlam. Hareketli başlık. Şöyle size göstereyim. Suyu açtım şu an. Görüyorsunuz suyun güzelliğini. Kademesini değiştirebiliyorsunuz. 3 kademeli bir şekilde ayarladık. Musluğun içindeki contayı da şuraya koydum gördüğünüz gibi. O conta eski conta, o çöp olacak. Musluğumuz bu şekilde. Tasarruflu musluk başlığını birlikte taktık. Siz de kullanmak isterseniz evinize alabilirsiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.